Merhaba merhaba Melda Yücel T V'den merhaba. on dört Nisan Cuma, bu Cuma itibariyle hem maaş bağlama işlemi tamamlanmış E Y T'liler hem de tüm emekliler maaşlarını almaya başlayacaklar. Kimler ne zaman alacak, ne kadar maaş alacak? Hala maaş bağlama işlemi tamamlanmamışlar. Acaba memurlar iş mi yavaşlatıyor diyorlar. Acaba böyle mi? Ve tabii ki maaşları yanlış hesaplanmış olabilir mi? Hepsini adım adım bu videoda yanıtlayacağım efendim. Başlayalım hemen. İlk olarak memurlar iş mi yavaşlatıyor? Çünkü e, emekli günlük ödeme bilgisine girip de hala e, maaş bağlanma tamamlandı ibaresini görmeyenler bu soruyu soruyorlar. Ama bir yoğunluk var malum. Bu yoğunlukta bir virgül altı milyon Mart ayında, sadece Mart ayında bir başvuru vardı E Y T'lilerden. Bunun sadece iki yüz elli binin işlemleri tamamlanmıştı ve fark ödemesi de hesaplara yatmıştı. Şimdi geldik maaşı bağlanmayanların o sorusuna. Memurlar iş mi yavaşlatıyor? Görünen o ki sahadan gelen bilgiler gösteriyor ki evet, böyle bir durum var. Memurlar da yoğunluktan şikayet ediyorlar. Bundan müzdaribiz ve fazla mesai ücretlerimizin azlığından müzdaribiz diyorlar. Diğer yandan denetmenler de işleri maaş bağlama olmamasına rağmen il müdürlüklerinde maaş bağlama için çalışıyorlar. Bilgisi de geliyor sahadan. Geldik maaşlar yanlış mı hesaplanıyor? İşte böylesine bir yoğunluk, belki de böylesine bir fotoğraf varken normal şartlar altında siz mesela E Y T'den önce emekli oldunuz diyelim. İkili bir sistemde maaşınız hesaplanıyordu. Bu ne demek? Memur bağlıyordu, hesaplıyordu. E, uzman da kontrol ediyordu. Yani çift göz vardı burada. Ön inceleme ve karar mekanizması denetimli bir şekilde geliyordu. Ama şimdi zaten yoğunluk olduğu için tek memur hesaplıyor ve tek memurun o hesapladığı maaşı siz hanenizde görüyorsunuz. Peki düşük oldu ne olacak? Yüksek oldu ne olacak? Düşük olursa e, denetmenler devreye girecektir diyor yine uzmanlar. E, bu o ilerleyen aylarda da gecikme olsa bile düzeltilerek hesabınıza yatırılacaktır. Ya fazla olduysa, beklediğinizden fazla bir maaşı gördünüz. İşte burada soru işareti var. Malum fazlaysa da devlet tahsil edilecek, edecektir. E, normal şartlar altında olması gerektiği gibi. Bunun için de farklı bir, beklediğinizden farklı bir e, maaş meblağ gördüyseniz S G K il müdürlüklerine başvurarak bunu düzeltmesinin e, talep edebilirsiniz. Geldik diğer yandan hesaba, e, şu hesabı yapalım. Ee, en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira oldu. Zamlı maaşlar hesaplara yatacak manşetlerini her yerde görüyorsunuz. En düşük emekli maaşı kaç lira oldu? yedi bin beş yüz lira oldu. Bununla ilgili hemen bir hesap yapalım.
Evet, herkes en düşük olarak yedi bin beş yüz lira hesabında görecek. Ama işte burada bir ama var. E, zira en son aldığınız maaş, yani kök maaşınız diyelim. Diyelim ki beş bin liraydı ve Temmuz ayında siz e, ne kadar zam ve ne hangi e, maaşın üzerinden o zammı alacaksınız? Bunun kısa bir hesabını yapalım. Diyelim ki şimdi yedi bin beş yüz lira aldınız ama Temmuz'da enflasyon farkıyla birlikte yüzde on beş emeklilere zam yapıldı. Siz yedi bin beş yüz üzerinden mi zam mı alacaksınız? beş bin liralık kök maaşınızın üzerinden mi hesabı alacaksınız? Bunun cevabı şu. beş bin liranın yüzde on beşi yedi yüz elli, yani beş bin yedi yüz elli liraya tekabül ediyor Temmuz'da olası o yüzde on beş zamla birlikte. Yani yedi bin beş yüz liranın altında kaldı maaşınız. Ne olacak? Yine yedi bin beş yüz liraya göreceksiniz hesabınızda. Ama diyelim sizin aldığınız son emekli maaşı yedi bin liraydı ve ama e, bu o, bayram ikramiyeleriyle birlikte en düşük yedi bin beş yüz lirayı hesabınızda görmüştünüz. Siz ne yapacaksınız? Hangi meblağdan e, Temmuz'da göreceksiniz e, zammı? yüzde on beş olası o zammı hesabını yapalım. yedi bin liranın e, yüzde on beşi ile olur sekiz bin elli lira. Yani siz yedi bin beş yüz liranın üzerinde kalmış olursunuz ve sekiz bin elli liraya almış olursunuz. Yani yedi bin beş yüzün altında olanlar üstünde olanlar olarak hesaplayabiliriz. E, farkı hazine ödüyor. Bütün maaşlar en düşük yedi bin beş yüz lira olmadı. Öylesi bir ödeme var. Bundan sonraki hesaplarda kök maaşınızın üzerine gelecek. Bu önemli başlıktı. Geldik diğer yandan kimler ne zaman e, ne kadarlık maaşlarını alacak? Bayram ikramiyeleriyle birlikte bayram ikramiyesi de iki bin lira olmuştu hatırlayacağınız üzere. Hemen bunun bilgilerini de paylaşalım. Emekli maaşları ne zaman hesaba yatacak? S S K kapsamında siz bir emekliyseniz Ramazan Bayramı'nda ödeme gününüz tahsis numaranıza göre on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi olanlar on dört Nisan'da hemen Cuma günü hesabınıza yatacak. Ödeme günü yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olanlar on beş Nisan'da hesaplarında görecek S S K'lılar. Ödeme günü yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olanlar on altı Nisan'da hesaplarında görecek hem maaşını hem bayram ikramiyesini. Bağkur kapsamında emekli olanlar için de ödeme günü yirmi beş ve yirmi altısı olanlar her ayın on yedi Nisan'da hesaplarında görecekler yeni maaşlarını. Ödeme günü yirmi yedi ve yirmi sekiz olanlarsa on sekiz Nisan'da hesaplarına yatmış olacak, maaşları hesaplarında görecekler. Emekli sandığı kapsamında emekli olanlar ne olacak, ne zaman alacak maaşlarını, bunu da söyleyelim. on dokuz Nisan iki bin yirmi üç itibariyle alacaklar. Bayram öncesinde hem en düşük yedi bin beş yüz lira olan emekli maaşlarını hem de iki bin liralık bayram ikramiyesini. Ne diyelim? Şimdiden iyi bayramlar diyelim, iyi haberlere diyelim. Melda Yücel T V dediniz. Umarız iyi haberler gelir. İyi haberlerle karşınızda olurum efendim. İzleyin, abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Yorumları da bekliyorum. İyi haberlere.